Aslında amacım tabii David Beckham fotoğrafı koymak değildi başta. Kendi fotoğrafımı yolladım. İnternet sitesi üzerinden yollanıyor, elden yapılmıyor. Yolladığım zaman birkaç gün sonra kabul edilmediği mesajı geldi bana. Dedim galiba sistemle ilgili bir şey. Başka bir fotoğraf yollayayım dedim. Vesikalık fotoğrafımın fotoğrafını çektim. Piksellerini falan ayarladım. Tekrardan kabul edilmedi. Bir de kabul edilme süreci bir anda gerçekleşmiyor. Birkaç gün bekletiliyor. Ben de baktım olmayacak gibi. Daha düzgün bir fotoğraf bulayım dedim. İnternetten David Beckham'ın fotoğrafını yolladım. Hani kendisini çok da takip etmem zaten. Çok bir futbol aşığı değilimdir. Kabul edildi. Hani aslında gülüp geçecektik arkadaşlarla sadece bak ne yolladık falan diye. Kabul edildi. Kabul edildi. Daha sonra basıldı kart. Elime geçti. Tabii alırken yani bir şaşırdım. Hani ben hala şey düşünüyordum. Kartınız basıldı mesajı geldiğinde bana alırken hani dedim ki herhalde benim fotoğraflarımdan birini bastılar. Hani onu yapmazlar diye düşündüm. Aldım. David Beckham'ın fotoğrafı veren kişi de zaten gişe görevlisi de gülümsüyordu yani o da şaşırmış olaya. <laughs> Çünkü farklı bir olay oldu bizim için. Arkadaşlarım zaten çoğunun haberi vardı. Yani birbirlerine fotoğrafını çekip yolluyorlardı. Daha sonra arkadaşımın bir tanesi daha fotoğrafını çekmek istedi. Ben de kabul ettim. Aldı. Twitter'da paylaşmış kendisi. Bir anda patladı yani retweetler falan. <laughs> Daha sonra bütün işte sosyal medya hesaplarına falan yayılmaya başladı. Sayfalarda yayıldı. O şekilde. Tabii ki hiçbir şekilde yanıltma amacım yoktu. 9 Eylül Üniversitesi'nde okuyorum ben. Amacım kent kartına çok çabuk bir şekilde ulaşmaktı. Çünkü tam kart basmak daha pahalıya denk geliyor biliyorsunuz. Daha çabuk almak istedim. Hani daha sonra zaten düzelir falan bir şekilde diye. O şekilde de almış oldum. Bir ay kadar tam bilet kullanmak zorunda kaldım öyle söyleyeyim.
Peki kaç aydır bu programı kullanıyorsunuz?
2 ay. 2 aydır da bu elimde. Hiç artık şaşırmıyorum. Benimsedim çünkü. <laughs> Hani gördüğüm zaman. Hatta espri olarak gözlüğü çıkarttığımda benziyorum diyorum arkadaşlarıma. <laughs> O şekilde toparlıyoruz durumu. Öyle. Evet, tek değilmişim. Onu da daha sonradan öğrendim. İşte benim kartım paylaşıldıktan sonra farklı isimler işte Selena Gomez'in fotoğrafını falan yapıştıranlar olmuş. Bayağı da varmış yani öyle söyleyeyim. <laughs> Benimki bir öncü oldu bilmiyorum herhalde. Evet öğrenciyim yani bununla kimseyi kandırma amacım yok. Sadece öğrenci olarak 4 sene kadar en az buradayım. Kullanmak öğrenci kartımı, başka da bir amacım yok zaten.